Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Aynen.
Manisa Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik uygulamalarına bir yenisini daha ekleyerek vatandaşlara uygun fiyatla ekmek sunacak. Halkın yararına olan projeleri hayata geçiren Manisa Büyükşehir Belediyesi, Yunus Emre Belediyesi ile yapılan protokolle Yunus Emre ilçesinde halk ekmek satışına başlayacak. Pilot bölge olarak Yunus Emre ilçesinden başlayacak olan halk ekmek projesi daha sonra on yedi ilçeye yayılarak devam edecek.
İnşallah halk ekmeği de başkanım e, önümüzdeki haftadan itibaren hayata geçireceğiz.
Tamam. Ben bir haftaya kadar olacak dedim zaten.
Önümüzdeki haftadan itibaren söz verdiğimiz gibi su bir lira, ekmek beş lira. Su bir lira oldu, ekmek de beş lira olacak.
Aynen. Aynen. Aynen.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, Yunus Emre Belediye Başkanı Semih Balaban'la Halk Ekmek Projesi için protokol imzaladı.
Artık halk ekmek hayata geçiyor.
Halk ekmeği de önümüzdeki haftadan itibaren hayata geçireceklerini belirten Başkan Zeyrek şunları söyledi.
İlk olarak Yunus Emre Belediye'mizde pilot bölgemizde başlayacağız. Ondan sonra on yedi ilçemizde de halk ekmeği sağlıklı, aynı lezzetle ve çok uygun fiyata vatandaşımıza sunmuş olacağız. Sosyal belediyeciliğin olmazsa olmaz bir şeydi halk ekmek. Hemen sonrasında da Yunus Emre'mizde de kent lokantasını en hızlı şekilde hayata geçireceğiz. Ve az önce de içeride Semih Başkan'la yaptığımız bir diğer protokolle birlikte de artık halkın mandırası, halk mandıra da hayata geçiyor. Yunus Emre'nin tesislerinde büyükşehirin üretimiyle birlikte vatandaşımıza süt ürünlerini en ekonomik, en lezzetli, en sağlıklı şekilde sunacağız başkanımla birlikte. Sağ olun başkanım, teşekkür ederim ben.
Başlayacak olan proje için devirleri gerçekleştirdiklerini belirten Yunus Emre Belediye Başkanı Semih Balaban da şöyle konuştu.
Bugün burada güzel bir protokole imza atmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sayın Başkanımız sözünü tutuyor. Halk ekmek her yerde olacak dedi ve Yunus Emre'yi de pilot bölge seçti. Kendisine teşekkür ediyoruz. Çok iyi işler yapıyor ve yapmaya da devam edecek. Biz de Yunus Emre Belediyesi olarak Büyükşehir Belediyesi'nin bu hizmetinden dolayı halk ekmek üretiminden, satışından çekiliyoruz ve büfelerimizi zevkle Büyükşehir Belediyesi'ne, Sayın Başkanımıza devrediyoruz ve bundan sonra da onun her konuda destekçisi olacağız. O da bize büyük destek oluyor. Karşılıklı iyi ilişkiler içinde ben Ferdi Başkanıma güzel halkçı hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bize verdiği katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sağ ol başkanım. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Aynen.